Ve bazı metotları var yani. Hep tekfircilik. Ama bu bir insani bir hastalık bu. Selamünaleyküm dostlar. Ben yirmi yıla yakındır ruhbanların saldırılarına karşı mücadele ediyorum. Ruhbanlar da anladığım kadarıyla kırk yıldır benimle uğraşıyorlar. Dinlerini savunmak için ve bireysel arzular için, egoları için yani. Bu zamana kadar ruhbanlar tarafından çok çeşitli saldırılara maruz kaldım. Rüyalarda, uykumda epey bir saldırı oluyor. Tabii gün içerisinde telkin e, yoluyla el kol hareketleri, ötekileştirme, aşağılama, yalnızlaştırma, kaş göz işaretleri, hakaretler, iftira, takdir etmemek, yani bir sürü e, ruhban saldırısı oluyor. E, fakat bunlarla baş edebiliyorum yani. Öyle ya da böyle bir şekilde artık Allah'a sığınıp bir şekilde idare ediyoruz. Fakat ben bir kitap üzerinde çalışıyordum İslam tarihi, e, İslam tarihiyle ilgili. Bu kitap çalışmasını e, bitirdim. Mütevatir haber teorisiyle ilgili iki tane video çektim. Birinci video e, çektikten sonra herhangi bir saldırı yoktu orada. O videoyu rahatlıkla çekebildim. Ya, yalnız videodan sonra yani neredeyse bir ay çok böyle psikolojik olarak bayağı bir e, problemli geçti. Ve ikinci videoyu da çektim. Ee, daha kısa olsun, hem, hem kısa olsun hem de istediğim gibi olmamıştı yani bir türlü. E, bu ikinci videoyu çektikten sonra montaj yaparken bir de baktım ki videonun içerisinde bir ses var. Ruhbanlar normalde ruhsal alandan saldırı yapıyorlardı ancak yani şimdi bu olay şu anda bunlar yapmış olduğu evimin etrafından evin içerisine e, manyetik cihazlarla saldırı yapmışlar. Bunu sonradan anlıyorum ama ben işi ilk başta da çözememiştim de. Sonradan bunu anladım. Ee, şimdi öncelikle bu olarak bu bir defa kanuni bir suç. Bunu kim yapmışsa bu suç yani. Sonra bu ilk videoyu işte yirmi bir on iki bin yirmi bir tarihin, tarihlerinde çekmiştim. O arada tam da tarih kaydı yok. yirmi bir olabilir, yirmisi olabilir. yirmi altı on iki bin yirmi birde ikinci bir video çektim. Yine baktım ki yani böyle bir acayiplikler var. Evin etrafını kontrol ettim. Bir tane Volkswagen bir araç gördüm ama bir şey de diyemem ben şimdi. Kim olduklarını tahmin edebiliyorum ama o araç Volkswagen Caddy idi yan, yanlış hatırlamıyorsam. O şahıs beni görünce gitti. O muydu bu işi yapan? Onu tabii bilemiyorum. Ancak yine de söylemek isterim. Ee, şimdi ilk videoyu izleyelim. Sen o bulunduğun yerde yanlış yaşıyorsun çünkü bu mütevatir haber teorisi insanı yakalar.
Kandırma kendini boş. Kandırma kendini. Duyduğunuz gibi açıkça korkuyorsun diyor. Bunu sürekli e, bana e, bir telkin olarak gönderiyor. Zaten videoyu çekerken beni görüyorsunuz zaten. Ben böyle şey yapmışım zaten. Rengim gitmiş. Ben onu anlayamıyorum. Yani orada ben kendim o düşüncemde nedir? Yorgun düşün, yorgunum diyorum vesaire. Öyle düşünüyorum. Halbuki aslında o bana e, telkin gönderiyor işte, korkuyorsun, korkuyorsun, korkuyorsun diyor. Bana telkin gönderince tabii bu sefer ben hissedemediğim bir şekilde psikolojimi bozuyor benim. Allah kahretsin yani bunları, ne diyeyim. Şimdi ikinci videoyu izleyelim. Ama sünnet Allah burada bekliyor. Sünnet Allah burada, bu evrenin sahibi var. Burası babanızın çiftliği değil. Hiçbir zaman olmadı. Hiçbir kavmin olmadı. Sizden önce nice nesiller helak edildi. Nice nesiller helak edildi. Gördünüz yani, o oradan yine bir şey söylüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum işin gerçeği. Ya çünkü kimseye güvenim kalmadı. Zaten halk ruhban, halka, halka pek güvenmiyorum. Yani polise gitsem ne olacak? O da var şimdi. Yani polise gitmeyi de düşünmüyorum. Ee, bu nedenle bu kaydı alıyorum. Başıma bir iş gelir gelmez onu bilmiyorum da ama yani dava açacak da durumda da değilim. Yayınlayacağım bu videoyu artık. Bilmiyorum, ben Allah'a tevekkül etmişim. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, şimdi bunlar bu sesi bilinçli mi gönderdiler? Yani şöyle, şimdi normalde frekans e, boyutunu düşük gönderdiği için ne olacak? Bu ses duyulmaması gerekiyordu. Ama burada duyuluyor. Bunu bilinçli mi işittirdiler bana? Yoksa bu tesadüf eseri mi böyle oldu? İnanın ben bunu da anlayamadım, çözemedim burayı. Ya o kadar da benim açımdan önemli değil. Çünkü ben bu davada haklıyım. Ruhbanlar haksız. O yüzden onun bilinçli yok, işte tesadüf eseri olduğu çok orayla ilgilenmiyorum. Oranın arkasında başka işler de var yani. Beni küçük düşürmek isteyebilirler, korkutmak isteyebilirler vesaire, bir sürü şey var orada. Ama onunla da çok ilgilenmiyorum dostlar. Yani artık herkesin evine saldırılır, ben size söyleyeyim. Yani benim açımdan tabii ki iyi değil ama e, yani herkes de, herkese de saldırılabilecek bir durum. Bilmiyorum ne olacak. Rahman'a emanet.